İsmini vermek istemeyen boşanmam ben diyor. Benim de haklarım var, bunları alıncaya kadar galiba öyle düşünüyorum. Ne?
Sanırım bu da ruh olarak hani biraz intikam duygusunu seven bir bayan. Bunu yapmasının sebebi odur. Ee, elbet ki içindeki o duygu da bittikten sonra büyük ihtimalle terk edecektir.
İntikam var mı?
Ee, intikam var zaten işin içinde.
E, boşanmamak intikam zaten.
İntikamla mı yapıyorsun bunu yavrum?
E, Hayko'ya katılıyorum galiba. E, içimdeki o güdüyü bastırdıktan sonra gerçekten çekip gideceğim.
Söylüyor zaten. Vazgeçecektir, her şey bitecek. Sadece o duyguyu bitirmesi lazım.
Yalnız burada çok ters orantılı bir intikam daha var. Çünkü eşiyle, birinci eşiyle evliyken sen kocasıyla beraber olduğun için
Hayır, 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 hayır.
Yok, boşandıktan sonra.
sonra mı tam?
Cazibesi.
Memleketindeki kültür ne?
Öteki kadının cazibesi.
Dayanılmaz cazibesi. <laughs> Dayanılmaz cazibesi.
Öteki, öteki kadının.
Fransızın dayanılmaz.
Hayır, bence Türkiye'nin...
Kendi memleketimizi baz alacak olursak kültürel yapısı ve e, anne babanın çocuğunu eğitme kültüründen kaynaklı. Biraz evvel hocamızın söylediği gibi kadınları hayata değil de evlenmeye, kocaya, erkeğe dayalı yaşam süreci içerisine sokmalarından dolayı öyle bir zihniyet geliştiği için ve kadınlar bazen kendi ekonomik e, güç özgürlüklerini elde, elde tutamadıkları için sadece bir kocaya e, mahkum kaldıkları için e, bazen bu tarz şeylere, mesela biraz evvel de arayan, telefonla arayan bayan gibi kocamı bırakmam, asla bırakamam.
Özgür. Mahkum.
İlk siz yokken öyle bir şey olmuştu.
Hı hı hı.
Aslında kendi içinde hissettiği şey gururu incindiyse, kırıldıysa evet onun artık bitirmesi gerekir ve kendi özgürlüğüne dönmesi gerekir. Ama ekonomik özgürlüğü elinde olmadığı için buna dönüşemiyor.
Tabii.
Bu Türkiye'nin şu anda eğitimsel ve kültürel yapısı sebebiyle yaşanan şeylerdendir. Onun için çok fazla sizin söylediğiniz şeye katılmıyorum. Türkiye'de genel olarak bu özgürlüğü ele geçirmiş kadın adedi çok fazla yoktur. Çünkü buna izin verilmemiştir.
Evet. O doğru.
Bu sistemin değişmesi gerekir ve eğitim sisteminin e, tavan yapması gerekir.
Kim yapıyor eğitim sistem organizasyonu?
Ama eğitilirse çok insanlar, e, insanlar çok konuşmaya başlar. Onun için de bence eğitim taraftarı değil bu insanlar. Ve evet.
Ankara'da talim terbiye masasının etrafında oturanlar diyelim. Siz beni...
Bence iyi ki konsere gelmiş. İyi bir konser seyretti ya.
Ah! <laughs> Bu da çok güzel.
Evet, o kar kaldı yanına değil
Evet. Evet.
Çok güzel.
mi?
Sağ olun.
O zaten aldatacakmış.
Evet.
Çocuklar,
Hiç işte iyi bir konser seyret.
İyi bir konser seyretti ya.
son dakikalarımıza giriyoruz. Özetler almak. Ne diyorsun yavrum?
Vallahi herkese hayatta başarılar diliyorum. <laughs>
<laughs> Bir kere Hayko, Hayko çok hoşuma gidiyor çocuklar. Biz bugün gerçekten ya bence Mustafa Kemal gözünü kapadığından beri iktidara gelen yetkililerin yeterince ülkenin çeşitli yörelerini kalkındırmak için bütçeleri ayırmadıklarını, teknik yardım götürmedikleri için vatandaşlarımız bu zor durumdalar ve bu Allah'ın suçu değildir. Allah bana bunu layık. Hayır, bu insanoğlunun suçudur. Bir kere bunu belirtelim burada ve Hayko'ya çok hoşuma giden tarafı, Buna ülkemizin çeşitli yerlerine gidip konserler verecek. Nerelere gidiyorsun Hayko?
Haftaya Cuma yola çıkıyoruz. Ee, yaklaşık kırk yedi konserlik bir Türkiye turnemiz var.
kırk yedi.
Ee, ve tam Türkiye'nin en başından en sonuna kadar Kars, Erzurum, Erzincan, Diyarbakır, Urfa olmak üzere. Ee, Akdeniz'den inip doğudan dolanıp Karadeniz'den geri dönmeyi planlıyoruz.
Ve e, sen e, protest şarkı diyebilir miyim?
Bakalım.
İsyankar şarkılar mı? Bir dörtlük versene bana şarkılarından.
Aslında hayata dair e, küçük tecrübeler diyelim.
Bunları mı dahil ediyor, ihtiva ediyor şarkı sözleri?
Ya şöyle söyleyebilirim. E, aslında doğumdan mesela ne hale geldiğimizi anlatan küçük bir dörtlük bu bir parçadan.
Lütfen.
Önce topraktım, şimdi ağaç oldum. Derya denizler gibi dalgalandım, şimdi duruldum. Kendimi buz gibi çok sert zannederdim. Meğer ne kolaymışım, hemen eriyiverdim. Yani hayat böyle bir şey.
Çok güzel, çok güzel. Kendini bir şey zannedenlere hediye edilir bu. Betül'cüğüm, senin de son